Efendim yaşasın, yaşasın, yaşasın. Şu anda Rick and Morty artık yeniden çok güzel dedirtiyor bana. Şu bölüm benim ilk yedime girer rahat bir şekilde mesela. Ben inanılmaz beğendim yani, evet.
Beğendin mi bayağı?
Çılgınlar gibi eğlendik, güldük ve hala anlamadığım birkaç tane şey var yani. Onlara da gülmek istiyorum.
Ama Rick and Morty kesinlikle bir kere izlemekle anlattırtamıyor
Evet, evet.
Kesinlikle.
kendini yani. Çok karman çorman.
Benim gülüp de anlamadığım şeyler bile olabilir arada espriler. Zaten çok hızlı.
Bu bayağı sahtekarca davranış. Kimeydi şovun yani?
Hayır <laughs> yani şöyle mizansen olarak komik bir şeyler oluyor. Ekstra olarak göndermeler de oluyor falan.
Evet, evet.
Onları ise muhtemelen kaçırdığım şeyler var.
Ya böyle zamanında South Park'ın falan da hissettirdiği, böyle hem işte komik olabilen hem de çok alttan alta şuraya buraya laf eden bilmem ne bir şey.
Hı hı.
Yani işte ne diyorsunuz arkadaşlar? Aklınızda bir şey oluştu mu? Hani böyle din, işte ne bileyim şirk filan,
Tarikat.
<laughs>
tarikatlar. Gerçek hayatta da şey yok filan diyor.
<laughs> Ne yorum yapsak şimdi bilemedim.
<laughs>
Türkiye'de konuşamayacağımız bir takım şeyler.
Türkiye değil burası. Burası geekyapar. Burası kapalı bir balon. Merak etmeyin. İnternette kimse izlemiyor zaten falan.
<laughs>
Ne bileyim. <laughs> Alakasız.
Sırf sen böyle dedin diye birisi şikayet ediyormuş. Aksiri katlamak için.
Ay aman Allah.
Bizim böyle iyi bir izleyicimiz.
Ama
Yo, yo, biz bir şey demedik ya.
mahkemede şey deriz yani, bizi Batı'nın şeyleri kötü etkiliyor Sayın Hakim.
Ha.
Beynimi yıkadılar.
Evet. Yani madem bu şey bu kadar kötü, cezasını versin şeye. Dizi baksa. <laughs>
<laughs> Direkt Dan Harmon'a veriyor değil mi ya da? Hani o yaptı çünkü.
Aynen. Dan Harmon'ı şey yapılması lazım. Aforoz edilmesi lazım. Evet ve de şey esprisi de güzel her zaman. Yani benim en sevdiğim bölümler genelde iki paralel öykünün olduğu öyküler oluyor.
Benim de aynen.
İşte Die Hard esprileri falan da eyvallah, komik zaten. Ama onlar sırf komikti yani.
Yani
Diğer taraf gibi derin ve şey değildi ekstradan.
Evet, orası bayağı bir sürü konuya girdi yani.
Evet.
normalde bir şeyi o kadar fazla söylersen komik olmayı bırakır. Burada ne kadar çok dayar dedilerse o kadar komik oldu yani.
<laughs> Summer'ın her die hard die hard diye bağırışı. Şaşkolos.
Peki arkadaşlar, ne ders çıkarmalıyız bu bölümden? Ben Rick and Morty'yi zaten böyle çok incelemeyi sevmiyorum. İnceleyecek bir şey yok yani, geyik ya da geyik değil falan.
Tabii tabii. Hı hı.
Hani bir de bariz şeyleri konuşmanın da manası yok. Yani işte ne bileyim, aa evet bu bir işte bilim kurgu parodisi. <laughs> Kabul. Hani böyle Black Mirror'ın bazı bölümlerini falan mesela anımsat tabii ki.
Evet, evet.
Ya da Matrix'ten tut da carçurt uzatmıyorum.
Yani işte şeyler de vardı aralarda. Bir kere ismin Marta seçilmesi ve bununla ben bir şey yaparım deyip bir şey <laughs> yapılmaması. İkinci olarak işte ondan sonra gene aynı filme Batman ve Superman'e bir kere daha şey yaptılar.
Ha, onun %8'i Batman'in rüya gördüğü <laughs> dandik
Ha, aynen <laughs> falan.
Batman değil şeyin ya.
ısırık.
Justice League'in.
Snyder, Justice League, evet.
Yok be, ama unuttum ben hangisinde ne oluyordu.
Böyle gördükçe bazen şey gibi hissediyorum. Söylemek isteyip de söyleyemediğimiz şeyler var ve Dan Harmon bunu bir şekilde söyletiyor.
Demedim.
Ne zaman böyle ciddiye alacaksın, arkasından bir geçen bölümde konuşmuştuk, bir dick joke geliyor. Diyor ki beni çok fazla ciddiye alma. Ama aslında çok ciddi şeyler söylüyorsun yani.
Hmm.
Hani şeyi anlatmaya çalışıyorum. İlla böyle varoluşçu ya da değil mi, nihilist mesajlar vermesine de gerek yok. Snyder Cut'la ilgili de yapıyor bunu.
Ya evet, fikirli bir şey dizi oluyor zaten yani.
Hı hı.
Fikirli de aslında opinionated kelimesini lambur lumbur Türkçe'ye çevirmeye çalıştım.
<laughs> Fikirli.
Yani bakış açılı diyeyim. Yani kendine has bakış açısını şey
Evet.
Evet.
yapan yazılımı oluyor dizinin.
Yani yetişemiyorum diyaloglara kesinlikle.
Evet.
Parça parça bölmem lazım mesela.
Hı hı.
Cümlenin başını ayrı, ortasını ayrı, sonunu ayrı değerlendirmem lazım.
Aynen.
İşte şey diyeceğim böyle, şurasında güleyim, burasını bir düşüneyim, burada daha güzel bir cümle kurulmuş falan demem lazım. Ne bileyim, çok enteresan bir konsept. Mesela şeyi düşündüm komple bölümü izlerken. Geçen yıl mı ne çıkmıştı ya Ryan Reynolds'ın
Ha, NPC şey. Free Guy
NPC,
Ha, Free Guy.
mıydı?
Free Guy çıkmış.
Free Guy. Yani işte böyle olmalıymış mesela. Hani onu
<laughs> Free Guy'dan iyi miydi bu bölüm sizce?
Evet. Free Guy'dan iyiydi bence, evet.
Bence de.
hani oyun karakteri oyunun içine girmişsin.
Evet.
Gene bir takım bilim kurgusal bir şeyler oluyor ve oyun dünyasında yaşanabilecek absürtlük de oluyor falan bunlar.
Evet.
Tabii burada ekstra olarak bir bilinç paylaşımı falan da var ama işte bütün NPC'lere bulaşmış.
Evet.
Bir kere o zaten çok iyi bir fikir yani. <laughs> Dünyanın en iyi fikri olabilir.
Ben de çok sevdim.
Ya ve onu işte adamın ikna, yani dedenin gelip de ikna etmek için böyle bir şey anlatınca evet evet seni duyuyoruz işte oh jeez oh jeez'lere falan dönüşmesi.
<laughs> Çok iyiydi ya. Hani şey Matrix teorisini bir de Matrix'teki herkesin sadece senden ibaret olmasıyla birleştirilmiş ya.
Hı hı.
O baya güzel bir fikir.
İşte onu yapıyor. Bir de onun yanında işte mesela asker geliyor.
Baya güzel.
Askerler bunları sıkıştırıyorlar. Orada diyor ki ama hepimiz aynıyız. Orada küçük bir eylem sahnesi, karanfil uzatan eylemci sahnesi
Aynen.
Evet.
çekiyorlar. Bununla da yetmiyor, küçük bir Ryan'ı kurtarmak sahnesi çekiyorlar falan. Ya da işte şey oluyor, hani her filmde oluyor ki askeri gösterir tam ölmeden önce işte eski hayatımda şöyle yapıyormuş, böyle yapıyormuş. Hani Rick and Morty olduğu için bunu iki cümle söyletiyor askere. Ben işte eski hayatımda şöyleydim diyor. Sonra bir kere daha yapıyor onu. Bu sefer Paralel Summer'ın öyküsündeki o şey geliyor.
Hı hı.
Öldürdüğü masanın altında şey yaparken sonra garip bir yaratığa dönüşen.
Hı.
Ona da yaptırıyor aynısını yani.
O çok çok rastgeleydi bu arada yani o espri yani.
Evet. İçinden ne çıktı onun öyle?
<laughs>
Bazı şeyler.
Ya o bir şeydi değil mi böyle? Ben onu böyle son ve dramatik bir konuşma yapmakla dalga geçmek gibi düşündüm yani.
Aynen. Sonra da baba.
Evet. <laughs> Tamamen beklenmedik bir şey.
<laughs> Hani clown show gibi bir şey böyle sonrasında.
Çok iyi.
Evet ya şey yani mesela gerçekten Rick and Morty'nin o beğenmemeye başladığımız bazı bölümlerinin bundan nesi eksikti diye hatırlamaya çalışıyorum. Biraz zorlanıyorum. Bunu saptamak kolay değil.
Evet.
Evet.
Ama yani bu bölüm mesela gerçekten Bir espriden bir espriye geçerken, bir parodiden bir fikre geçerken falan hep böyle birbirine güzel bağlı geldi bana yani.
Evet.
Hani ne bileyim işte o dediğin gibi o askerle şey sahnesi, işte karanfil uzatma hippie asker karşılaşması sahnesi parodisine vardığında ay sırf onu oradan ödünç almışlar gibi değil de zaten baştan beri böyle bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
İşte birbirlerini ikna etmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
İşte biz hep biz Morty'yiz falan.
Evet.
Ama o zaten gerçekten böyle dini bir şeye benziyor. Başka neye benzeyebilir çünkü? Ya böyle mantıklı bir senaryo yani günün sonunda tutarlı falan.
Kesinlikle. Bir de şey de mi biraz acaba? Bu bölümü izlerken şey gördük. Bütün bu hikaye bir yandan da yine Rick ve Morty'nin ilişkisiyle alakalıydı ya.
Evet.
Evet doğru.
Binlerce, milyonlarca Morty'nin yine Rick'e duyduğu bir takım ona itiraf etmek istediği şeyler vardı falan. Beni sevdiğini söyleyeceksin falan dedi.
Hı hı.
Bir sürü minik minik şey aldık böyle o içeriden. Acaba o beğenmediğimiz bölümlerde dümdüz parodi mi oluyordu?
Olabilir.
Yani
Çok alakasız başlarına gelen maceralar gibi olduğu için.
ya evet, şey falan hatırlamaya çalışıyorum. Ensest bebek bilmem ne. O daha mı yüzeyseldi o bölümler?
Hı.
O çok beğenilmemişti mesela, onu hatırlamaya çalıştım.
Olabilir yani. Mesela onlar biraz daha hakikaten böyle özgür bir çağrışım şeysi gibi yani. Bir şey olsa ne olur, bir şey olsa ne olur, o olsa ne olur filan.
Aynen.
Ama burada işte bütün bu şey geyiği mesela işte bu dine benzemesi, tarikata benzemesi olayı bize böyle filmlerde veya gerçek hayatta
Hı hı.
Evet.
gördüğümüz bir sürü şeyi anımsatan
Evet.
Evet.
ve sorgulatan bir yandan da yani ne bileyim o dünyadan gidecekler, dışarıda başka bir dünya var falan. Hani biz bu muhabbetleri gerçek hayatta da işte bir takım insanların ağzından duyuyoruz.
Kesinlikle.
Ki onu da mesela uzaya çıkararak yapıyor yani. Bu da ayrı bir şey. Neden uzaya çıkartarak yapıyorsun ki yani?
Değil mi? Bir çeşit o da yani sembolizm denmez buna artık da bir şey yani.
Bir şey olarak açıklıyor da işte
Dünyadan ayrılmak.
Evet, oyunun sonu dışında.
oyunun sonu ama hani ne bileyim Witcher'da da denizde oluyordu oyunun sonu. Dağa ulaşıyordu falan öyle şeyler oluyor.
Ha evet.
Niye özel spesifik olarak uzay?
Aynen. Atıyorum Free Guy'da da öyleydi. Bir yere gidiyordum bitiyordu gibi bir şey vardı onun da.
Hmm.
Evet tasa yani bilmem yani o
Ya işte hani tema olarak gene uydurmuş yani onu kendi şeyine.
Buradaki bu minik sembol.
kesinlikle.
Bir de gökten bir kurtuluş arama meselemiz var. İşte o ne bileyim Roy bir taraftan Papa'ya benzetiyorlar. Bir ufak bir işte Haçlı Seferi falan ilan ediliyor. O taraftan bir ortaçağ şeyi. Ama işte uzaya götürecek falan deyince de biraz bu GTA'daki Epsilon tarzı bir şeye <laughs> doğru gidiyor.
Olur.
Ya da ne bileyim gerçek dünyamızda ne diye Elon Musk mı diyeyim hani.
Hı.
O tarz bir adama dönüşüyor.
Şeyde o ülkeler işte birbiriyle kavga etmeye karar verince birisi kutsal savaş, öbürü daha kutsal savaş filan diye böyle bağırdı mesela.
<laughs> Evet. Oyunun müthiş açık dünyalılığı peki aşırı detaylı bir oyun.
Yani 20 dakikanın içine nasıl bu kadar çok şey
Evet ya Roy.
Evet, bir de şeyi bile koymuşlar yani bak kadının kızı olmuş, çocuğu olmuş.
sığabiliyor? Ben onu anlamıyorum.
Sen de mi acaba asıl bilincimizin bir parçasısın? Onu da böyle ekstra bir şey insanı düşündüren bir şey koymuş mesela. Evet, sayılıyor mu? Oyunun içinde yaptığın Morty de Morty'nin bir parçası mı falan. Çok acayip.
<laughs>
Sadece şeye üzüldüm o ya babası yani Marta olan Morty'nin babası öldüğünde ne oluyor mesela?
Evet.
Onu görmeyi çok isterdim.
Morty'den milyonda bir bir parça ayrılıp yok mu oluyor?
Aynen.
Yok mu oluyor yoksa Morty bilinci havuzunun bir parçası oluyor falan gibi bir takım reenkarnasyonel dinlerinkine benzeyen filan, yani ortaya çıkması bile ne bileyim bilmiyorum, evet.
So, ha, aynen öyle bir şey. Orada yeni bir NPC Morty mi ortaya çıkıyor?
Peki sonunda ne oldu? Yani sonunda derken After Credits'ini zaten hiç anlamadım.
<laughs> Ben de.
<laughs> Bir daha izlemem lazım yani.
Herhalde orada da bir film sahnesi bir şeysiyle alakalı.
Evet.
Hatta belki Die Hard 3'le falan
Hmm.
Ha, Die Hard 3 ile ilgili bir espri vardı.
vardı ama geriye kalan kısmı da mı onunla alakalı bir espriydi?
Normalde onu bilmiyorum. O yani silah tutanlar ne konuştu aralarında gerçekten anlamadım. Ama bilgisayarı yani Roy oyununu şey yaptılar işte, depoya kaldırdılar filan. Orada Morty'nin kişiliğinin küçük bir parçası kaldı herhalde.
Marta olan
Marta kaldı.
Marta.
Morty orada yaşıyor.
Evet.
İşte zaten o gelince ilk dedi ya hani herkes seninle gelecek diye ama kendisinin kalmaya karar
Aynen.
Ama bir tek o mu kaldı yani?
verdi.
Bir şeyde
Evet, bir tek kendisi kaldı.
Sanki öyle anladım.
5 milyarda bir falan.
O da şey dedi ya işte ondan sonra kaldırırken zenginin teki bu oyun çalışmaya devam edecek dedi falan.
Evet.
Yani ne bileyim ben çok şey oldum bölümde. Açıp bir daha izleyelim mi?
Bir duygulandın Deniz sanki.
Bir daha izlemek gerekiyor hocam. Ben bir daha izleyeceğim de şimdi olmasa bile yani.
<laughs> Kesinlikle gerekiyor, evet.
<laughs> Yok yani bir daha izleyelim çünkü şey de var ya orada bir jenerasyon çatışması yaşanıyor. Mesela şey geliyor. Savaş çıkmış bizim Martı olan Morty'nin <laughs> kızı olmuş.
Kızı geliyor.
Kızı diyor ki ben öbür cepheye katılacağım. Diyor ki bir kere sen sizin jenerasyon buraya şey mi aynı mesela bir öyle bir şey var.
Evet.
Bir kendi babasıyla yaşadı. Araya sıkıştırmış saçını şeye vuruyor da işte diyor ki bir kız böyle mi gelir?
Doğru.
Yani nereden nereye geldik ben anlamakta çok zorlanıyorum.
Evet.
Ama işte yani Rick and Morty'nin gerçekten biraz alameti farikası sana anlaması biraz zor. Tabii ki yani atıyorum fizik kitabı okumak gibi değil ama işte normal diğer izlediğimiz şeylere nazaran biraz daha anlaması zor. Ki zorluk da hem yani çok hızlı ilerlediği, çok bir takım karman çorman, karman çorman değil de kompleks meselelerin iki cümleye espri olarak sıkıştırıldığı bir şey filan.
Evet.
Ve sen onları belki ikinci kez izlediğinde veya tek izlediğinde bile anladığında bu sefer sen de kendini çok zeki ve üstün hissetme, özel bir kulübün parçasıymış gibi hissettiriyor sana falan.
Evet. <laughs>
Oradan yakalıyordu yani Rick and Morty ve bu bölüm işte onu yaşattı kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle yaşattı ya.
İki bölümdür çok iyi gidiyor. İnşallah nazar değmez.
Jinx etmeyelim.
Jinx yapmayalım.
Evet, nazar değdirmemek hocamız söylediği aynı şekilde. <laughs> Aynı zamanda diğer hocamız da söyledi.
<laughs>
Siz nasıl buldunuz sevgili arkadaşlar? Rick and Morty hayranlığı devam ediyor mu? Yoksa bu bölümü sevmemek gibi bir şey yaşayan oldu mu? Neden sevmediğinizi aşağı yazın. Ben bu bölümden keyif almamış insanın Rick and Morty'yi genel olarak sevmeyeceğini iddia ederim.
Aynen.
Onlar da izlememiştir diye düşünüyorum. Bence herkes sevmiştir. Bu bölümü sevmemek olmaz. Bu bölümü herkes sevsin. Bu bir tarikat din değil. <laughs>
<laughs>
Ve o
Oh jeez.
Oh, G, A, jeez, oh, jeez.
Jeez. <laughs> Çok saçma.
Böyle a jeez yazan tişörtler filan. Kesin olacaktır.
Kesin olacaktır.
Adi. Biz burada bu kadar hayran olalım, onlar para kazansın.